Evet arkadaşlar, hepinize Mamak Mutlu Mahallesi'nden hayırlı günler. Bugün Mutlu Mahallesi ve Mutlu Pazarı'ndayız. Mutlu Kapalı Pazar alanındayız. Hepinize hayırlı işler. Başkenti?
Kırşehir.
Niye Yozgat'lı sene?
Ha, yok Kırşehir.
Yozgat'ın karanlık deresi var. Yerköyü, Şefaatli.
Kırşehir.
Pekmez esas.
Varken abi Yozgat Aydıncık varken Kırşehir nerede ya?
Kırşehir, Kırşehir, Nevşehir.
Hangi vilayette oluyor ya?
Nere?
Kırşehir, Nevşehir.
Pekmez'in şeyi.
Kırşehir'le Nevşehir.
Ana vatanı.
Ana vatanı.
Babacım sen hiç Yerköy'e gidip Yerköy'de Şefaat'te karanlık derenin pekmezini yedin mi?
Yemedim.
Kırşehir nerenin abi ya?
Yemedim.
Hangi ülkede oluyor ya?
Kırşehir mi?
He?
Yozgat varken abi Kırşehir hangi ülkede olur ya? <laughs> Elinizde pekmez aldık abi ya.
Sen geç onu geç.
Nasıl babacım?
Geç onu geç.
Pekmezin ana vatanı Antep'tir. Abi yok açık da Antep abi.
Aha bir Antepli daha çıktı.
Antep'in esas fıstık abi.
Fıstık, Antep fıstık.
Antep fıstığında tuttu. Nereye geldi adam?
Ama abi pekmez karanlık derenin pekmezi.
Ha.
Abim yapıyor gerçekten, kral pekmez getiriyor abi.
Nevşehir'le Kırşehir'in pekmezi.
Gerçekten Aydıncı'nın pekmezi Mutlu Pazarı'na şuna bak abi. Diyor ki Ünal Bey diye şunun tadına bak diye şunu.
Bak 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 bak.
Bu Yozgat'ın pekmezi diye.
Soğuktan katılaşır biraz abi pekmez.
Ah.
Bal gibi vallahi bal.
Yok abi burada yazmış bak, üzüm pekmezi Aydıncı olur mu ya abla?
Nasıl öyle?
Aydıncı'da pancar yetişmiyor ki. Yozgat'ın Aydıncı'da.
Sarayda yetişir kaldı.
He, abim kolay. Abim kaç lira şimdi bu bidon? Şöyle.
Abi kilosu Yozgatlara özel, bugüne özel.
Evet.
150 lira olur abi. 250'den 150'ye düşürdüm. Sırf senin hatırına geldim diye.
Kilosu. Sağ ol abi.
Sen takipçilerine özellikle indirim yaptık.
İndirim yapacağım diyen ya abi.
Aynen abi.
Abim de gerçekten organik köy pekmezi getirmiş.
Çek parayı çek parayı.
Yozgat'tan.
Hah.
Yozgat'tan getirmiş abim.
Aynen abi aynen.
Kolay gelsin. Abi Aydın neresi? Yozgat neresisin?
Yozgat Aydıncık abi.
Hangi köyü?
Molla İsmail Köyü abi.
Oo, harika abim benim. Abim diyor ki pekmez benden mi sorulur diye.
Aynen. Sen 110 vermişsin abla.
Mutlu Mahallesi'nin pekmezi.
Her şey pahalı ya, alamıyoruz. Yani belli bir emekli maaşıyla ne alabilirsin?
Zam aldınız ya.
Zam ne kadar zam aldık ama. Bakın zam aldık %11, fiyatlara gelmiş %15. Yani o da bir ayda.
O da onu mu götürdü diyor.
Hayır o şeyin sen TÜİK'ten şeye bakma sen nedir Maliye Bakanı'na bakma sen. Onlar kendilerine göre konuşuyorlar. Çıksın benim enflasyonum mu ben belirlerim. Onlar belirleyemez. Çünkü benim aldığım bir şey
Tükettiğim şey diyor.
aldığım bir şey fiyatı normalsa demek ki enflasyon yoktur yani. Standarttır. Ama aldığım bir şey bugün 1 liraysa yarın 1,5 lira olduysa demek ki zam fazla.
Güzel kampanya var diye. Abi kolay gelsin, bereketli olsun, hayırlı işler.
Bunlar penye. Onlar 180 abla.
İndirimleri var diyor.
Arkadaşlar kabak. Pancar.
Çek abi çek şöyle.
Arkadaşlar mandıradan direkt tüketiciye. Ben bu
Bu hava yukavası. Dayı bu bazlama var ya, insanı geçleştirir dayı.
Sütün kalitesini sen biliyorsun.
gördüm.
Şehir pekmezine çek baba.
Çekeyim Kırşehir pekmezi. Ahmet abi kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Ahmet abi o gün pekmez süt verdin bize.
Evet.
Ahmet abi teşekkür ederim ya.
4 tanesi. Birinci değil mi?
Birinci ya gerçek.
Sağ alışını gördün, ineği gördün.
Ahır var ya. Ahıra otur çay iç.
Doğru. Kendi geldi gördü.
Böyle temiz ahır var. Ha, nerede?
Yumurta birinci sınıf, süt birinci sınıf.
Yumurta desen öylesin Ahmet abi de.
Abime teşekkür ediyorum.
Ahmet abi kurbanlıklar nasıl Ahmet abi?
Kurbanlık 4 tane daha sattık ha.
Sattık değil mi?
Bitecek Allah'ın izniyle.
10 gün sonra yanındayım Ahmet abi.
İnşallah Allah nasip ederse. Var mı isteyen?
Kurbanlıkları. Olan ne? Zepse mi meyve mi?
Vallahi zepsede meyvede Allah herkesin yardımcısı olsun.
İçinde domates, Mutlu Mahallesi kapalı pazar alanında 10 lira. Fasulye. Mutlu Mahallesi, Mutlu kapalı pazar alanı. Görüyorsunuz abi. Abim de nar gerçekten harika, 25 lira.
Her şey çok güzel baba. Her şey çok güzel. İstikrar yok.
Babacım alışveriş yapmışsın herhalde, çantayı kaldıramıyorum.
Yok la bir şey yok ya.
Nasıl zepse nasıl? Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar 150'den aşağı hiçbir şey yok.
Evet. Ama iyi zam aldınız.
150. Yarım kilo, yarım kilo.
İyi zam aldınız.
Bak hele.
Evet.
Şuraya biraz bir şeyler aldım. Hep yarım kilo.
Yarım kilo.
Ya yarım kilo.
Yarım kilo.
Ya ne olacak böyle halimiz bizim?
Vallahi hali sizde amca.
He?
Siz şey.
Nereye gideceğiz? Perişanlık ya. He?
Çeri domatesi. 35 lira. Normal 10 lira abi. Burada da 3 kilosu 50 lira ama patates.
Bu patates. Bu Afyon patatesi, bu Sivas patatesi.
Sivas patatesi. Ha.
Evet.
Onu söyle babacığım.
Tabii.
Soğan.
Soğan Amasya soğanı 5 kilo 100 lira.
Amasya soğanı. Abicim tüketim nasıl? Alım gücü nasıl vatandaş?
Abi vatandaşın alım gücü şu anda çok zayıf.
Onu söyle abi.
Şu anda vatandaş yapacak derdinde, ödeme derdinde. En az gelen 3000 lira doğalgaz geliyor. 500 lira elektrik, 500 lira su geliyor.
Bu adam alışverişi nasıl yapsın diyor.
İki tane de cep telefonu ödüyorsa aylık 5-6 bin lira fatura ödüyor.
Evet.
Bu adam 12,5 lira emekli maaşı alıyor.
Gidiyor ya.
Bu adam nasıl geçinsin kardeşim ya? Bu vatandaş 200 lirayla pazara geliyor. 200 lirayla patates mi alsın, balık mı alsın, yeşillik mi alsın, meyve mi alsın, ne alsın? Ne yesin?
Abi teşekkür. Kolay gelsin abi, bereketli olsun. Ha bu elma nerenin elması böyle? Amasya. Kilosu 25 lira. Limon seç 15 lira, ne güzel. Çeri domates kaç lira paşam? 25 lira.
Domates 10 lira. Nasıl pazar nasıl? Pazar fiyatları nasıl? Girdi pazara hiç.
Vallahi pazara daha girmedim.
Fiyatlar nasıl? Ortam nasıl?
Korkunç, yanına yaklaşılmıyor.
Hiçbir şey değil mi?
Hiçbir şey yanına yaklaşılmıyor. Şunları alırken elimiz titriyor.
Evet.
200 lira para verdim.
Bak bak. İki domates aldım inanıp da.
İki domates aldım diye annem.
İki domates aldım. Biber aldım 4 biber şimdi.
Evet.
Süt aldım.
Hiç. Zam aldınız ya.
Zam aldık.
Ne zaman
Allah kahretsin o zammı.
Hayat yok diye normal diye. Ona sor amca ya. Sen zam aldın ya.
Cebinde para yoksa normal. Parasa normal.
Yakıyor, yakıyor.
Cebinde para varsa Normal.
Yakıyor.
Fiyatlar.
Yoksa hayat gidiyor.
Emekli acından ölüyor. Yayınlayacaksın ama.
Yayınlarım niye yayınlamıyorum?
Emekli acından ölüyor. Bakma sen bunlara.
Ne diye
Adam doğru söylüyor. Ben 20 lira maaş alıyorum. Pazara geldim 2 milyon, işte şu 2 milyon elim.
Elindekileri.
Ha 2 milyon verdim koyup gidiyorsun işte, boş gidiyorsun. Allah yardımcınız olsun.
Ne alacağım?
24 sene 24 sene çalıştım, 14 lira para veriyor bana. Zihinle
Pahalı, çok pahalı.
Zepse mi pahalı, meyve mi pahalı?
Hepsi pahalı. 1000 lirayı geçti diyorum şu anda.
Şu alışverişin mi? Bura mı?
Aynen, aynen öyle.
Ama sen de 1000 lira da bana ver.
Seç al 100 lira diye abim, ne güzel.
Olmasa ne oluyor?
Ne alırsan 100 lira. Ne alırsan 100 lira değil mi? Hepsi de mi abi? Burada şu tezgahta ne alırsan
Bunun 4 tanesi 100 lira.
4 tane 100 lira. Tahta?
100 lira.
100 lira.
Kampanya, kampanya pazarda. Marketlerden almasınlar, gelsin pazardan alsınlar.
Evet abim öyle diye. Ne alırsan 100 lira diye burada. Evet arkadaşlar burası. Seç al 100 lira diye abi. Babacım pazarına geldin herhalde çantayı doldurmuşsun. Nasıl fiyatlar nasıl?
Vallahi normal iyi ya.
Değil mi?
Ya.
Ne güzel bir şey, ne güzel oldu.
Ne zaman nerede çıkacak bu?
Bu mu abi? Hemşerim. Kırıkkale. <coughs> Çekirdeği getirmişsin gene toprağa.
Topraktan memleketten geldi.
Geldi ya. Şunun güzelliğine bak değil mi?
Evet efendim.
Şunun kilosu kaç lira, şunun kilosu kaç, şunun kilosu kaç.
Evet. Bu Konya ürünü 80 lira.
Evet. 80 lira.
Has memleketimden 90 lira.
90 lira.
Birinci sınıf kavrulmamış çiğ kabak çekirdeği 200 lira. Orta boy çiğ kabak çekirdeği 180 lira.
Desene bu şeker hastalarına iyi geliyor desene. Hamsinin bu sene boyu uzamadı diye. Ne diyorsun? Kar mı yok, yağmur mu yok?
Bilmiyorum, balık değilim ki ben nereden bileyim abi.
Hadi amca. Kolay gelsin abi.
Abi. Mutlu düğün ekmeğini getirmişsiniz. Taş fırın. Pekmez.
Pekmez Kırşehir Kamanı.
Kırşehir Kamanı değil mi?
Evet. Pekmez kalite. Kendisi yapıyor arkadaş.
Evet. Değil mi? Üretimi.
Evet. Kendimizin gibi.
<laughs> Ben almadan gerek. Abim de unlu mamuller.
Bunlar hepsi el yapımı abi.
El yapımı.
Kendimiz açıyoruz.
Böreğin alt tanesi kaç lira abi?
Abi 6 tanesi 60 lira 1 kilo. El açma.
El açma değil mi?
Kendimiz açıyoruz. Bağlama kıracağım ama. 4 tane var 50 lira.
Evet, evet.
Şu lavaş abi sıcacık bak. Normalde Suriyeli yapıyoruz, şu anda kendimiz yapıyoruz.
Lavaş değil mi?
Odun ateşinde bir şey 10 tane var 50 lira. 5 liraya geliyor.
Burası arkadaşlar Mutlu Mahallesi pazarı.
Şey, <laughs> acelem var biraz da.
<laughs> 25 lira.
10 liralık abi mi?
Salatalık yarım kilo 20 lira. Muz kilo 34 lira mı paşam? 34 lira. Oo. Ya bundan mı yarım kilosu 50 lira?
Yarım hocam.
Bakla?
Bakla 100 lira, yarım 50 lira.
Yarım 50 lira. Patlıcan 60 lira.
60.
Çeri domatesi?
Çeri 80 lira.
Kilosu.
Kilosu.
Şu domates?
Pembe domatesi 70.
Kilosu.
Evet.
Olan ne, zepse mi, meyve mi?
Vallahi zepse de meyve de Allah herkesin yardımcısı olsun.
Pahalı.
Her şey pahalı abi ya. Ateş pahası vallahi.
Ama zam aldınız. Emekliler zam aldı.
Lan ne zam alacak? 2 milyon zam vermiş abi. Verecek gibi ya. Vallahi billahi ya. Durumlar kötü abi. Ha vallahi.
Kolay gelsin abi, bereketli olsun. Ha bu elma nerenin elması böyle?
Amasya.
Amasya. Kilosu 25 lira. Limon seç 15 lira, ne güzel. Çeri domates kaç lira paşam? 25 lira.
Domates 10 lira. Değil mi abi?
Evet, aynen öyle.
Paşam söyle paşam, fiyatları söyle alayım hemen. Fiyat alayım canın yeri böyle güzel pazarcı olduğu zaman.
Fiyatları söyleyeyim bak. Limon 10 lira.
Evet.
Yazın 100 liraydı, millet itiraz ediyor, şu anda 10 lira.
Ha bak.
Havuç 15 lira.
Havuç 15 lira.
Kereviz 30 lira.
Kereviz 30 lira.
Pembe domates normalde 80 lira 60 lira olması gerekirken şu anda 20 lira.
20 lira kilosu değil mi?
Brokoli 20.
20.
Karnabahar 20.
20 lira evet.
Bir limonumuz daha var, bir kalite üstün, o da 15 lira. Yani bedava, şu anda fiyatlarımız bedava.
15. Alım gücü nasıl vatandaşın?
Alım gücü yok bak görüyorsun. Kimse yok şu an. Vatandaşın alım gücü yok. Yani şu asgari ücrete verilen fiyat milleti bitirdi. Bir şey yok ki. Alamıyor. Emekli de bir
Evet arkadaşlar maydanoz. Maydanoz kaç lira?
10 lira abi.
10 lira.
İyi maydanoz.
İyi maydanoz. Ispanak. Demeti mi 15 bin lira?
Demedi 15.
15. Kıvırcık? 30 lira. 5 adeti 10 lira.
Yok, tane 10 lira.
Tane 10 lira. 5 50 lira.
5 tane 50.
Evet, fiyatlarımız çok ucuzdur. Müşterileri bekliyoruz pazara.
Halkın dostu.
Keçiören Çiçekli Pazarın gülü. Aferin paşa. Çiçekli Pazarın gülü.
Ha?
Abi.
Ankara'nın en ucuz pazarları.
Heh. Paşam.
Dayı bu hangi kanal?
Hanımefendi hoş geldin.
O biliyor.
Ben bakıyorum.
YouTube kanalı.
He?
Gel gel daha var.
10 lira her şey.
Bu kaç lira abim?
Her şey 10 lira.
Her şeye 10 lira diye.
Ispanak 15. Sen maydanoz sordun.
Gel gel benim gariban tezgahımı da çek.
Çekeyim paşam seni.
Ha, bura gariban tezgahı.
Olur mu gariban sen? Sen daha gariban tezgah vatandaşı düşünen tezgahtır.
Ha, biz halkın dostuyuz. Bizde her şey bedava.
Ha? Ha?
Bak havuç 15.
Abim.
Karnabahar ne verirlerse.
Öyle değil mi paşam?
Ispanak 15. Bak buraya ne verirlerse.
Hı. Sen memleket döndük abi. Lahana kaç kilosu?
Kim diyor ya?
Gitmiyor mu lan, satılmıyor mu?
Satılıyor ya, nasıl satılmıyor?
Ha, ne bileyim ha.
Öyle bir satılıyor ki de.
10 lira.
Ya şurayı çek şurayı.
<laughs>
Hangi kanal?
Geliyorum dur abi.
Ya 10 lira patates 10 lira.
10 lira abi. Burada da 3 kilosu 50 lira ama patates.
Bu patates. Bu Afyon patatesi, bu Sivas patatesi.
Sivas patatesi.
Evet.
Ha. Onu söyle babacığım.
Tabii.
Soğan.
Soğan Amasya soğanı 5 kilo 100 lira.
Amasya soğanı. Abicim tüketim nasıl? Alım gücü nasıl vatandaş?
Abi vatandaşın alım gücü şu anda çok zayıf.
Onu söyle bana abi.
Şu anda vatandaş yapacak derdinde, ödeme derdinde. En az gelen 3000 lira doğalgaz geliyor. 500 lira elektrik, 500 lira su geliyor.
Bu adam alışverişi nasıl yapsın diyor.
İki tane de cep telefonu ödüyorsa aylık 5-6 bin lira fatura ödüyor.
Evet.
Bu adam 12,5 lira emekli maaşı alıyor.
Gidiyor ya.
Evet.
Bu adam nasıl geçinsin kardeşim ya?
Bu vatandaş 200 lirayla pazara geliyor. 200 lirayla patates mi alsın, balık mı alsın, yeşillik mi alsın, meyve mi alsın, ne alsın? Ne yesin?
Abi teşekkür.
Bu şey kesiyor, yol kesiyor.
Yok işte burası Mutlu Mahallesi arkadaşlar. Pazar. Mutlu Mahallesi'ndeyiz. Mutlu Pazarı'nı geldik bugün buraya. Yumurtanın kolisi 100 lira, 110 lira. Sen vatandaş mı? Ne güzel bir şey. Allah bereket versin. Yumurtanın kolisi 110 lira. Pazarda zeytin fiyatları bu. Harun abi kolay gelsin.
Abi sağ ol, hoş geldin.
Harun abi gene yıldız gibi dövmüşsün Harun abi ya. <laughs> Güzel insan.
Aynen abi. Hoş geldin abi.
Burası Mutlu Mahallesi pazarı.
Abi hoş geldin. Gel abi.